Herkese selam arkadaşlar, HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni sisteme geçtik. MS tahmini biliyorsunuz ki alt üst var yok, artık paylaşım olmayacak demiştik. İstek oldu. İstek üzerine de birkaç gün paylaşım yapıyoruz arkadaşlar. Eski sistem yine aynı. Şimdi %97 tahminleri düşük sayıda olduğu için bazı maçlar tabii ki başarısız oluyor. Bazı maçlar geliyor. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bu sistem eski sisteme dönmeyeceğiz zaten kesinlikle. Yeni sistem MS tahmini bir kere paylaştık biliyorsunuz ki. Handikap, handikap 0 ve MS olmak üzere. Biliyorsunuz ki tamamı kazanmıştı o gün. MS olarak diğer tahminlerinde biliyorsunuz ki 6 tanesi gelmişti onda. İyi kazanç olmuştu. Şimdi o sisteme, yani yeni sistemden paylaşımlar devam edecek arkadaşlar. Yani ona başlayacağız zaten. Şimdi eski sistemden alt üst var yok tahminlerinden devam ediyoruz birkaç gün daha. Ondan sonra normal sisteme yeni sistemden devam edeceğiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Biraz sabırlı olun arkadaşlar. Yine seriye bağlayacağız. Günlerce, aylarca devam edecek. Her seferinde bahsettiğim gibi biliyorsunuz ki yeni sisteme geçtik arkadaşlar. Bir çok istek var bununla alakalı. Bununla alakalı da inanılmaz bizim kadar kazanç sağlayan kanal yok arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Her gün kazanç oluyor. Ama tabii ki bazı günlerde sekme oluyor arkadaşlar. O sekmeyi de canlı tahminle tamamlıyoruz. Canlı bahisle tamamlıyoruz. Önceden tamamlamıyorduk. Ayda en fazla 4 tane başarısız tahmin oluyor diyorduk. Şimdi o başarısız tahminle de arkasından hemen veriyoruz arkadaşlar canlı bahisi. Onunla gününü tamamlıyor arkadaşlar. Stressiz her gün aynı şekilde kazanç sağlanıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle bir şey. Üyelikle alakalı 3 tane biliyorsunuz ki üyelik var arkadaşlar. 1500 TL'lik üyelik var. Günlük arkadaşlar size kazanç sağlıyorsunuz günlük. 3500 TL gönderiyorsunuz aynı gün kazancınızdan. Bir aydan aynı şekilde kale tahmini üyeliği bu. Aynı şekilde 5000 TL'den yararlanıyorsunuz. Aynı gün içinde geçerli arkadaşlar. Verilen tahmin gelmediğinde aynı şekilde telafi tahmininde yüksek oranlı şekilde oynayıp yine kazanıyorsunuz aynı gün. Hem ödemenizi yapıyorsunuz hem de arkadaşlar kasanız olmuş oluyor. Amaç zaten kare tahmin amacı zaten bu arkadaşlar. Hem kasanızın olması, rahat devam etmeniz, hem de kazancınızdan üyeliği tamamlamanız. Yani direkt ödemek yerine onda biliyorsunuz ki biraz evvel söylediğim gibi 1500 TL ödeme alıyoruz arkadaşlar. 3500 TL de kazançtan aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar ikinci üyelik olarak OLASILIK kombinasyon sistemi üyeliği. Onu da aynı şekilde MS olarak zaten veriyoruz. Alt üst var yok vermiyoruz. MS arkadaşlar. Onda da 5 kupon veriyoruz sizlere. 5 kupondan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Normalde ilk başta 2500 ödüyorsunuz. Aynı gün kazancınızdan da 7500 TL ödeyip 10.000 TL'den yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Üyelikler pahalı. Normalde 2 katı 3 katı bu üyelikler. Bu kampanya doğrultusunda yaptık. Canlı bahis üyeliği de arkadaşlar haftalık 5000 TL. Zaten canlı bahiste ne kadar başarılı olduğumuzu biliyorsunuz arkadaşlar. MS tahmini de efsane gidiyor. Burada paylaşmadan da zaten sizlere kupon da göstermiyorum biliyorsunuz ki. Burada sizler de kazandığınızda ekstradan bunları da kazandık diyoruz arkadaşlar. Yarın için yine arkadaşlar sizlere şöyle bir kupon çıkardım. Ekranda tahminleri görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Toplamda 10 tane tahmin var burada. Şimdi tahminleri arkadaşlar nasıl kombine edeceğinizi şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz. Nasıl kombine edebilirsiniz? İsterseniz bütçenize göre oynayabilirsiniz, seçebilirsiniz, içinden oynayabilirsiniz. Onun dışında da kombinasyon yapıp tamamını kombinasyon yapmak istiyorsanız da sıralama aynı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 oynuyorsunuz. 4'lü oynuyorsanız, üçlü oynuyorsanız 1, 2, 3. Üstten bir tane eleyerek arkadaşlar. Örneğin 1, 2, 3, üçlü oynadığınızda 1, 2, 3 oynadınız. 1'i elediniz. 2, 3, 4'ü oynadınız. 2'yi elediniz. Aynı şekilde 3, 4, 5'i oynadınız. 4'te de aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 2'yi çıkartıyorsunuz. 3, 4, 5, 6 gibi aşağıya doğru eliyorsunuz. Ondan sonra sıra 2, sıra 4, sıra 6, sıra 8, yani tek çift yöntemi gibi arkadaşlar. Bu şekilde de ekstradan kupon çıkartabilirsiniz. 10 tane maç var arkadaşlar toplamda. 10 tane maçı toplamda 10 kupon çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan arkadaşlar canlı da tahmini canlı da oynamak. Dün güzeldi aslında. Değerlendiremeyenler falan olmuş. Onu da gördük arkadaşlar. Mesela Udinese maçına arkadaşlar 4.30'dan Onda gol oldu 2.5 üst tahmini 0-0 olarak devam ediyor ve 90 arkadaşlar. Bu çok güzel bir fırsat. Sonuç itibariyle 0-0 bitme ihtimali olmadığı için gol bahisi alınıyor. Alan oldu, çok aldı. Bana da bir arkadaş yazmış yani. Güzel de rakam basmış. Teşekkür etmiş. Şimdi canlıda da aynı şekilde arkadaşlar. Öyle olumsuz şekilde 0-0 devam eden maça ikinci yarısını değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. En azından riske girmeden tek gol gibi girebilirsiniz. 1.5 üste girebilirsiniz tabii ki. Size kalmış. Kupon şekli bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir merak etmeyin arkadaşlar. İnanılmaz şekilde devam edeceğiz. MS tahminleri, yeni sistemin MS tahminleri devam edecek. Üyeliklere çok talep var arkadaşlar. Açıklama kısmını okuyun. Üye olmak isterseniz de lütfen arkadaşlar ciddiyseniz, üye olmak istiyorsanız yazın. Onun dışında da rahatsız etmeyin. Çok yoğun işler arkadaşlar. Çok yoğun çalışıyoruz. Bu nedenle arkadaşlar ulaşmak isterseniz açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan ulaşıp üye olabilirsiniz. Şundan emin olun arkadaşlar. Hiçbir kanala ben çok kanallara da bakıyorum. Onların normal tahmin arkadaşlar. Bizimki kazanç sistemi. Hayatınızı düzene sokmak istiyorsanız bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bayram geliyor. Bayrama az kaldı. Yaklaşık 10 gün gibi bir zaman kaldı. Bu 10 gün zarfında arkadaşlar size samimi söylüyorum. Kale tahminini de olasılık kombinasyonu da ikisinden birine, canlıda da aynı şekilde üyelik aldığınızda bayramı rahat bir şekilde arkadaşlar geçirebilirsiniz kazancınızla. O yüzden arkadaşlar üyeliğinizi başlattıktan sonra ki sistemde sadece tek şartımız var arkadaşlar. Size gönderilen dışında asla bahis yapmıyorsunuz. Sistemi kapatıyorsunuz arkadaşlar. Parayı çekiyorsunuz bankaya. Onun dışında bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. Ertesi gün tekrar atıyorsunuz sıfırdan, tekrardan oynuyorsunuz arkadaşlar. Sistem bu şekilde ilerliyor. Bunu sürdürdüğünüz sürece arkadaşlar her şeye sahip olabilirsiniz bu sistemde. Bunu samimiyetle söylüyorum ki yüzlerce video var zaten kanalda biliyorsunuz ki. Ve arkadaşlar YouTube tarihinin kazanç olarak rekorunu kırdık. 1.800.000'i geçti arkadaşlar. Onun dışında da uygulama çıkacak biliyorsunuz ki o uygulamanın sistemini de daha anlatacağız. Daha 18 tane daha farklı sistem var, onları da anlatacağız. Daha yani yolumuz uzun arkadaşlar. Sabırlı olmak lazım, değerlendirmek lazım. Tabii şöyle bir şey de var. Fazla mesela diğer kanallar gibi şu gelir bu gelir deyip 5-10 maç verip arkadan çıkmak da ayrı bir şey. Böyle yapmak da ayrı bir şey arkadaşlar. Sistem şeklinde. MS sistemi de devam edecek arkadaşlar. Zaten biraz evvel bahsettim. Aynı şekilde sürdüreceğiz arkadaşlar. İnanılmaz şekilde kazanç sağlıyorlar.
Dünün olasılık kombinasyon sistemi çok iyiydi. Bugün de 3 kupon geldi. 5 kupondan gayet iyi, başarılı arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Biraz evvel söylediğim gibi üye olmak isterseniz açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Ulaşabilirsiniz. Lütfen açıklama kısmında okuyun, beğeni atmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.